Teknoparkların ve tekmerlerin vergisel manada oldukça ciddi avantajları var. Bunun yanında mentörlükten iş geliştirmeye kadar biz teknoparklarımızda, tekmerlerimizde genç girişimcilerimize ihtiyaç duydukları alanlarda gerekli yönlendirmeleri yapıyoruz. İşte BEPKA'da Bursa'da önemli bir ihtiyaç olarak gördüğümüz, şu anda iki tane teknoparkımız tamamen dolu. Genç girişimcilere bir ofis vermek, onlara misafir etmek anlamında bu güzel girişimi hayata geçirdiler. Ve şu anda genç girişimci arkadaşlarımızı burada misafir ediyorlar. İnşallah önümüzdeki dönemde buranın ya bir kuluçka, ön kuluçka haline gelmesi ya da bir tekmer haline gelmesiyle burası çok daha avantajlı bir hal alacak. Değerli arkadaşlar, biz 21 senedir Türkiye'de Ar-Ge ve inovasyon ekosistemini adeta sıfırdan inşa ettik. Bunu söylediğimizde zaman zaman itiraz edenler oluyor ama bir resmi anlatabilirsek bu söylediğimizin ne kadar doğru olduğunu da arkadaşlarımız görebilirler. Biz iktidara geldiğimizde Türkiye'de sadece iki tane teknopark vardı. Ve bu iki teknoparkta sadece 680 kişi çalışıyordu tüm Türkiye'de. Şu anda Türkiye'nin dört bir tarafında 98 teknopark var ve Teknopark'ta 9000'e yakın şirket, 90.000 araştırmacı faaliyetlerine devam ediyor. İki teknoparktan 98 teknoparka, 680 araştırmacıdan 90.000 araştırmacıya. Yine şirketlerin kendi bünyeleri içerisinde Ar-Ge ve inovasyon faaliyetleri yapabilmeleri için bizim dönemimizde başlattığımız Ar-Ge ve tasarım merkezleri uygulaması var. Burada da firmalar kendi bünyelerinde istihdam edecekleri tasarımcılar ve mühendislerle kendi Ar-Ge merkezlerini kurup tıpkı teknoparklarda olduğu gibi devletimizin verdiği desteklerden istifade edebiliyorlar. Şu anda tüm Türkiye'de 1500'ün üzerince Ar-Ge ve tasarım merkezi mevcut. Tekmerler biraz önce söyledim, KOSGEB'imize bağlı ve son dönemde açtıklarımız da dahil olmak üzere tüm Türkiye'de özel sektörün daha çok ağırlık verdiği 20'ye yakın tekmeri de ülkemize kazandırdık.
2002 senesinde tam zaman eşdeğer Ar-Ge çalışanı ülkemizde 39 bin, 40 binler seviyesindeydi. Şu anda tüm Türkiye'de 222 bin Ar-Ge yapan tam zamanlı personel var. Bunlar büyük rakamlar ve Ar-Ge'ye, inovasyona yaptığımız yatırımlar sayesinde Türkiye'nin katma değerli üretimde çok hızlı yol alabildiğini de görebiliyoruz. İşte son birkaç haftaya baktığımızda bile neleri başardığımızı görebiliriz. Türkiye'nin otomobili şu anda yollarda. Türkiye'nin en büyük Ar-Ge merkezlerinden bir tanesi TOGG'un bünyesinde. TCG Anadolu'yu donanmamıza teslim ettik. Türkiye'nin metre altı çözünürlükteki ilk yerli ve milli uydusu İmece'yi uzaya fırlattık. İşte bugün TUSAŞ'ın geliştirdiği Atak 2 helikopteri uçtu. Hürjet'imiz havalandı. Gökbey helikopterimiz Ankara'dan İstanbul'a uçarak gitti. Gökbey helikopterini kendi yerli ve milli motorumuz TS-1400'de uçurduk. Eskişehir 5000 elektrikli ana hat lokomotifimizi raylara indirdik. Bunların tamamı son 3 haftada gerçekleştirdiğimiz ve hepsi yüksek teknoloji, Ar-Ge ve inovasyonla elde edilmiş ürünler. Bu neticeyi işte 21 senedir Ar-Ge'ye, inovasyona yaptığımız yatırımların karşılığını görebildiğimiz için alabiliyoruz. Ve biz şuna inanıyoruz. Türkiye'yi kalkındırmak istiyorsak, katma değerli bir şekilde refahı toplumun tüm kesimlerine yaymak istiyorsak, Ar-Ge ve inovasyona yatırım yapmaya devam etmemiz lazım. Özellikle gençlerimize yatırım yapmamız lazım. Biz gençlerimizin kabiliyetlerine güveniyoruz. İşte biraz önce arkadaşlarımızla bir araya geldik. Oyun geliştirenden bir platform tasarlayana genç arkadaşlarımız şirketlerini kurmuşlar, ürünlerini geliştirmişler ve bunları hem pazarlıyorlar ve inanıyorum ki önümüzdeki dönemde ihracat da yapabilecekler. Sadece bir örnek vermek istiyorum. Bundan 5-6 ay önce Hacettepe Teknopark'a gittim. Orada yine sizin gibi genç 9 arkadaşımızın kurduğu bir oyun firmasını ziyaret ettim. O genç arkadaşımız geliştirdiği sadece bir tane oyunu 200 milyon dolara Amerika Birleşik Devletleri'ne satmış. Gerçekten müthiş bir katma değer.
Alın teri değil, akıl teri. Sordum arkadaşımıza, oyunu sattınız ama nasıl yönetebiliyor mu Amerikalı firma? Sayın Bakanım, aslına bakarsanız çok iyi götürmüyorlar ama önemli değil. Biz zaten yeni oyunumuzu yazmaya başladık dedi. Ama şunu da ilave etti. Sayın Bakanım, 200 milyon dolara biz oyunumuzu sattık. Bu sene 200 milyon liranın üzerinde vergi vereceğiz. Ben daha birkaç yıllık bir firmayım ve Ankara'da vergi rekortmenleri arasına gireceğim. İşte genç arkadaşlarımızın 3 senede, 5 senede sıfırdan kurup geliştirdikleri bir firma yıllardır faaliyet gösteren, 10 yıllardır faaliyet gösteren şirketlerin önüne geçebiliyor. Biz Türkiye'nin geleceğinin girişimcilikte olduğunu biliyoruz. Genç arkadaşlarımızın kabiliyetlerinde olduğunu biliyoruz ve onun için de genç arkadaşlarımızı desteklemeye devam edeceğiz. Kah teknoparklarla, kah kuluçka merkezleriyle, tekmerlerle, oluşturduğumuz fonlarla, hızlandırma programlarıyla, mentörlük destekleriyle biz genç arkadaşlarımızı öncelikle girişimci yapmak ve bu ülkeye o kendi geniş ufuklu fikirleriyle oluşturacakları katma değerle hizmet etmeleri için onlara destek vermeye devam edeceğiz. Bakın ben bugün Teknofest'ten buraya geldim. Türkiye'nin, hatta dünyanın bir numaralı uzay havacılık ve teknoloji festivali. Biz Teknofest'i 2018 yılında başlattığımızda 20 bin genç Teknofest'teki teknoloji yarışmalarında yarışmacı olmak için başvurmuştu. Bu sene 41 farklı kategorideki yarışmalarımıza ve bunların bir kısmı gerçekten yüksek mühendislik gerektiriyor. Çok detaylı ve gerçekten özverili çalışmalar gerektiriyor. İşte Hyperloop yarışmasından çip tasarım yarışmasına kadar. Bu sene 41 farklı kategoride 300 binden fazla takım, 1 milyon yarışmacı Teknofest yarışmalarına başvurdu. Müthiş bir rakam. Dünyada 1 milyon genci dahil edebildiğiniz başka bir yarışma yok. Bunu nasıl başardık? İşte gençlere yatırım yaparak, Ar-Ge inovasyon ekosistemine yatırım yaparak, Teknofest kuşağına yatırım yaparak ve şuna inanıyoruz. Bizler sizin abileriniz olarak aslında bizim tek bir görevimiz var. Sizin önünüzü açmak, size bu imkanları sağlamak, Türkiye yüzyılını asıl inşa edecek olanlar siz değerli genç arkadaşlarımızsınız. Bizler de size yol arkadaşlığı yapmaya devam edeceğiz. Böyle güzel bir Eseri Bursa'ya kazandırdığımız için tabii bir Bursa milletvekili adayı olarak gurur duyuyorum. Ama bu güzel eser buradaki gençlerimize hizmet edecek. Buradaki girişimcilik ekosistemine hizmet edecek. İnşallah atacağımız adımlarla burası gençlerin bir numaralı uğrak yeri olacak. Bursa neleri başarıyor, hangi ürünleri üretebiliyor, bunu da görmek istiyorlarsa aşağıda Türkiye'nin otomobilini görebilirler diyoruz. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.